linkim silinmişti. Kalsa salam dostlar. Like atıp abone olarsınız inşallah. Ve o Galatasaray oynamadı like atım şey yani o ana ligim silindi yani bu sefer hansı kulübü seçeceğim? Barcelona seçeceğim. Öz ulaşmaya çalışacağım. Bunları düzeldim ben. Bunları düzelttim dostlar. Nə qədər 390.000 nə qədə verdilər? Səfliyim də ola bilər dostlar. Roberto istehlər zorda almanı yadı. Biz indi transfer eləcəyik amma ona qədər bir transferlərə baxarıq. Görüşməyə açıq olma deyəcük. Timari yadı var alabilirəm. Çimanım dostlar. Sova almayacağım. Son. Lukaku, bak takas görüşmesine at kimi verim ama ben lazım değil Lukaku. Neymar var, Neymar. Neymar niye alamıyor bilmem. Neyse. Ben yani transfer eləməsəm de olar ya, yani, eləməyəcəm yani belki. Bilmirəm. Jordi, Alaba, Fiorentina 13760 verir. Şey, Liverpool 24810 verir dostlar. Ha bu da böyle. Buna satadım dostlar? Bu niye Evet dostlar. Hansına vereyim? En çok buna vereyim. Buna satacağım. Bu için lazım Roberto. Milan verir. Tez verir. Milan en çok verir. Roberto satmıyorum. Rafinha var. Rafinha da 4000 ile ne kadar? 5000 bu. Rafinha da satmıyorum. Nasıl bir Dostlar telefonum yok işte. Like atın. Like atın. Abone olmayı unutmayın. Ne olalım dostlar bir videoma like atınız. Bir de videomu da izleyersiniz. Kim alım dostlar? Bilmiyorum kim alım dostlar. var müller. Gelmek pırım satmanı. Hemen lazım değilim. 13 var, 13 yad var, 13 Handan vit'i var alabilirim. Sıra var da onu sor. Oh. Hmm. Pizza da var. cross transfer edeceğim. Krasi krasi. Böyle bir en dimar da tam. Ben orta sahayı, ben dostum. Somalia da geldiğim Barbosa ya da var dostlar. Kaptan lazım değil hindili. Bir oyuncuya da transfer göndereceğim bakalım. Göreceğim. Kim var? Kimi transfer edin? Lukaku artım aklındır. Lukaku artım. diye arkadaşlar dostlar? korku takım Nerede de bu korku dostlar yoktu ki bu korku Değil Burada olmalıydı Ha bu korku Buna da bu kadar verir. Bakalım gelicek mi bunlar? Dostlar size iki oyun oynayacağım sizler için bu video. Kroos gelip, Lukak gelip, Dimaria gelmeyin dostlar. Niye bilmirəm. Gelmedi can sağlık olsun. luka onun Kroos geldi, Dimaria gelmedi. Sanın için alalım vatandaşlıktan diye manzuk it var manzuk it grubumuza katabilirim bakalım baha dostlar yumru onu biraz kaldırım ki dostlar Mən bu gelsin ben oyuncular lazım diye yani boşuna transfer edemem ki ne kadar verdim oyuncuya Bir de onu size transfer göndereceğim. Kim olsun? <laughs> Yok, O gelmez. <laughs> İspanya diye. Ay, sef Biraz donma var dostlar. O da oynandı. Ben telefonumdan Telefonum. Şey, 7.8'i dostlar. Telefonumdan olamaz. Mesela... Neyə yəni, yura baxaq. Neyməsi? Neymə. Klassa dostlar, bombadır. Deyirsiz ki, indi bu qədər transferi niyə eləyirsiz? Niyə eləyirsən? Yəni nə oyunçularını yurdlanda yedəyə salmalıyam? Rune yax lazım indi bu qədər transfer bəsdir. Daha gələcəy, yəni bu qədər transfer bəs. Elənmədi də. Manzuk kiti de geldi dostlar. Artık takım kurulub. Ya takımı kurum indiden yani bir yer daha indir ha bakalım. Bir yer de gözün dostlar. Bir yer de onu çalmak istiyorum. Görüşmeye artık onu. Falco var, Barbosa var. Kim alım dostlar? Dimaria göndereceğim dostlar. Takas yok. Iı, takasa. Kimi verim takasa? Ne zayıf mı ki verim? Gel bu leleli. Ele. Elemez elemez. Kiko verim Kiko. Şimdi bu kadar pulu verim cehenneme. Uygula dedi. gönderdim Bundan sonra nasıl Transfer tane abim de lazımdı, bize dostlar. Sizler için çoğunu oynayacağım. Ama sonra şu da geldi. Takas eledim. Artık maça gideyim. Maç zamanı gelsin. Sizlerle videoya devam edelim. Geldim maç zamanı dostlar. Şimdi takımı kuralım. Kuralım. Şimdi burası. Ve size hazır olayım. Burası olarak bir deyelim. Ee, rol sistemimiz şu kadar. Neyse. Şimdi. Yedek de yıkadılırsa. Bilmiyorum ne tırıyım dostlar. Yani bunlar da yani bir şey değil. düzeldim bu şeyleri. Lukaku girsin. Dimaria girsin. Şimdi sen. diye. Yorgun yerine Pinto var. Pinto'da da şey diye. Yani yorgun diye Adriano'nun yerine kim var? Abidal var. Pike. Pikeciler yerine. Başka bize. Değişili var mı? Bakak. Sen de salak çizde dostlar. Bu da takımız böyle Messi, Sanchez, Lukaku, Jesus Fabregas, Xavi, Sergio Busquets, Pique, Daniel Alves, Mascherano, Puyol, Valdez. Şimdi maça başlayalım dostlar. İnşallah bu onu da dostlar. Bir dakika dostlar. Onu da ayarları. Ayarları, oyun ayarları. Oyuncu adı Başlayaq Messi Sanchez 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 Bu, ana ligi kəd edəcəm və davamını oynayacam dostlar. İç golumuz gəldi dostlar, Sanchez-dən gəldi. Digər dostlar. Heç heç Başlayalım. Alexis Sanchez bu Busquets alabilecek mi? Sizden fide videosu seçek dostlar. Onu izleyersiniz. Devamı gelebilir. Bakın bugün size bir günde iki video atacağım ben bu. Bu pes kimden üç kalırsa Reana Ligimi izlemişsiniz yakın ki. Bu da ondan sonra gelir o video. Lukaku Cülmir. Xavi abi verdi Pati Daniel Alves Alves Daniel Alves Daniel Alves Daniel Alves Lamba gibi bastı. Dostlar lamba gibi bastı Daniel Alves küçüler demişken Sanchez Yorumlar yazın ne oyun videosu çekin istediğiniz oyunları deyin oynayayım oyunlar dostlar sizler için yazın yorumlar için oynayayım sizden Xavi Garcia Xavi Garcia Garcia ve gol gol Sanchez Sanchez atıyor 3 oldu 3 Patrick mi yaptı yok Bizim Daniel Alves atıp Sanchez atıp Sanchez Al o topu. Dostlar yardımdan çıkıp ağırları eylememişim. Bilmiyorum 5 dk'dı 10 dk'dı sizlere. Bəlkə bakın bilmiyorum dostlar. Bə bir oyun oynadım ya iki oyun. Ama video 2 oyunda uzanacaq, ona göre bir oyun oynadım dostlar. Yani video çok uzamasın dostlar. Lukaku. Pique alabilir o topu. Puyol This is Fabregas. Messi. Lionel Messi. Verdi pasını Sanchez. Petriki kaçırdı dostlar. Boş kapıdır. Yani bakın özünüzü de Sanchez'e bakın. Boş kapıdı yani. Buna bakın. Gedir adamın üstüne Xavi ortaya atır. Ortaya attı Lukaku. Lukaku kaçtı da bana Lukaku ne kalsın Lukaku? Desiz Fabregas. Lukaku. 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 Herakliyatın ileri, herakliyatın ileri, herakliyatın ileri. Lukaku. Lukaku bu da girsin kadar Telefon bıraktı mı dedim bu kol. Üstelik uçtu, üç, kastırdın Lukaku. Üstelik o kadar pul verdi. Lukaku ne yaparsın? Mesela topu. Alan bir dostlar. Sen al o topu. Ne dostlar. Bu Lukaku. Sessiz fabrika. Zum. Zumun da zumun. buraya oyuncular. cumun, cumun. zumun. Aşık. ay bu. Cesiz Lukaku. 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 Gedir. Lukaku. Willow, Will Sanchez, Sanchez goal, Sanchez. Sanchez. Hattrick e yaptı Sanchez dostlar. 4-0 oldu. Lukaku nete vuruştu, gazetti. Sanchez geldi tamamladı. Daniel Alves. Lionel Messi. Lionel Messi al o topu. Xavi. Al o topu da Xavi. Daniel Alves. Xavi. Sizlere efsane olun çekedim dostlar. Az kalıp dostlar çekedim. o abuk subuk gol yemeye. Ay dostlar ne kadar. Ay. Uzaklaştırın. Uzaklaştırın. Peki. Cesiz Fabregas uzaklaştırdı. Hala hiç yarı bitmiyor dostlar. Sanchez aldı o topu. Aldı o topu. Aldı topu. Aldı topu. Vurdu Sanchez. Ve gol. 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 Dördüncü golünü attı Sanchez. Takımının beşinci kendisinin dördüncü golünü attı. Belə giderse uns fırəliyə bilərik. <laughs> ya xatır. <laughs> Lukakucun, Lukakucun, oy, adam öldürdü. Lukaku. Baxalım sarı kart verəcək mi? Hə, verdi də sən. Amma o qırmızı da ha çədirdi. Yani. Elə yəni girdi ki adam. <laughs> Doğrusu mən elədim. Ama öyle girilmez. Tesis fabrika. Deyse ortaya açtı Messi'nin bir 70 boyuna vuran mı bilmediği toptu da. Orada Messi niye geldi? Ses de bilseydim vurardım. Messi. Messi. Lionel Messi. Golünü atıyor. Lionel Messi. Messi. Bu adam neyin Messi. Messi golünü attı. Bir tane gol atamıyor. Atmamıştı hiç. Şimdi Messi de özüne geldi. Sanchez. Verdi pasını Lionel Messi. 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 Bu adam neyin nesi? Lionel Messi yapıyor. Golünü atıyor. Haydi be Messi. Helal olsun lan sana Messi. 7 sıfır dostlar ona az kalır. <laughs> hadi yeah. This is for Oy. İç yarı bitti. 7 sıfır olarak. Bir ben Benfica bir tane gol da Neyse. Benfica yıbır olmuşdur. Santes! Adamın içindən keçir, adamın içindən keçir. Santes! 8-0 dostlar. 8-0 Ronaldo qalıb 2 dədə vursuğun olacaq. Yaburtunu. Bir nətan şey idi. Artıq Benfica özündən gedir. Rodrigo adı varladı. Biz də eləmişik, transferə yığmışıq dağ duruq adamlar vurdu səndə onda burda işdə səndə dəyişəliyəm dostlar görən kim isə alın əy e, səf gedin yedəylər kim var o hallar da pisdir dostlar e, niyə istə salım əsas saldım niyə istə bəlkə yaxşı o nədir Yedək səni saxladım. Mən o qədər oyunçu var, dostlar. Bilmirəm kime kimə saxlayım. Bunu kimə? Yəni salım. Dostlar. Dostlar, Sanchez, Sanchez, Sanchez. Sanchez, gol, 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 gol. Nağalısan Sanchez. 9-0. Dostlar, bu nədir? Qurum nə qədə qolu var Sanchez-in? 6 golü var dostlar bu ne tarz şeydir? Messi onun yanında ne Messi ne varsın Sanchez Dostlar bir dakika gözlüğün dostlar Geldim dostlar ha, Lionel Messi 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 dostlar Messi Messi Lionel Messi Messi döndüremedi niye sağ Messi, Messi. Messi, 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 Messi. Lionel Messi, Messi, Lionel Messi. Hattrick yapıyor Messi de. 10-0 dostlar. Bu ne ter şeydi dostlar. 1 69 body. Ha bu ne kadar dostlar yani. Ne ter şeydi. 10-0 dostlar. Bu ne ter şeydi. 10-0. Daniel Alves, Sanchez, Sanchez, Messi, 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 Bu kaku alınmadı top. Kakun etsqol yoxdur. Kakol da nə qabaqındakı topu. Soncuz. O nətər vuruşdu. Soncuz. Uy! Bağışda soncuz. Çox gözəl bir vuruş idi yəni. O girməli idi, qapcı olması idi. O kəsim girmiş. Messi bu nətər vurur. Messi vur. Burda Telefon bıraktım, iyice bıraktım. Luka'yı kes, götür otobültüye, arkadan koydum. Döndürdüm. İniyes de. Lukaku. Buna bakar, Lukaku. Çıkarıp atacağım şöyle bu Onun yoktu, çıkıp Oy! Oy, direk. ben da. Sanchez yine vuruştu Sanchez. Lukaku al o topu. Zun da zun zun. Zun Daniel Alves. Zun topa zun. O oh, Iniesta. Maşkeran al o topu. Sanchez. Yavaş yavaş akıllara geldi dostlar. Valdez, Victor Valdez, Sanchez, Sanchez, Pique, Lukaku, Lukaku şovu, Lukaku, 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 Lukaku. et olmasa bir Lukaku göre, bir gol at et olmasa Lukaku oyun bilmiyor sen dur Yirmi 22 dakika oldu dostlar videonun çekimi yani yavaş yavaş akırdılar geleceği bir oyun olacak ama hani, video çok uzamasın diye 10 dakika eledim dostlar yani o bilmedim 5 dakika elesiydim yani 2 dakika mas elerdim oynayardım yani neydi ama 11-0 2 masımız Barcelona ile ama ne çözdü size Barcelona o Benfica kalanında e, diyemez en sıfırdı İniyesta. Verdi pasını. Hani Alves be. Iniyası da kaldırır. Kaldırdı. Ve sıfırdan o başvur. Sen yoktu. Boğun yoktu. Tıkılı şaktı. 11 sıfır diyen ama niye yasablaşın? Bu durum olsa olabilir. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Oy ne kadar bastım. Yukarı o neydi? Çok basit. Dostlar karıştırabilirim. Hashtag düşünce değerli dostlar. Ama şov sonu yok. 90'a gelince. Artık videoda çok uzandı. Iniesta, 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 Iniesta verdi pasını Lukaku, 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 Lukaku. hareketini yaptı, verdi pasını. Messi'ye gelmedi, gel ev vuruydum. atmak istedim. Sanchez, Sanchez al o topu. Daniel Alves, verdi pasını. Messi, Messi, bunu niye Messi? Messi. Sizler fil farı çakacağım dostlar. Çok şeyle mühür çakacağım dostlar ama like atın dostlar. Like atın, abone olun. Sizlər üçün burada əmək verirəm. Dostlar, videoya çəkirəm, like atın ona. Ey nə yəstar, amma qəşəy oxşayır, yəni. Son sürdə qəşəy oxşayır. 12:00. Artıq 90-cı dəqiqə, 4 dəqiqə art verilib. Sanchez, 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 Sanchez. Sanchez son nöqtəsini qurdu ki, Lukaku gəldi. Lukaku böyle 13 0 olacak. Yine yes, bu sefer dolduracağım. Ya bak 12 0 Jesus Fabregas. Sanchez. Ben Kırmızı kart oldu ve Lukaku kırmızı kart oldu. Lukaku. Gelen sefer Lukaku olmayacak oyunda dostlar. Bir iki hafta yasaklanır. Hay Allah bilir ne bir iki hafta gitti. Sağ olun dostlar. Salamat kalın. Özünüzü yaxşı bakın. Like, like atıp abone olmayı unutmayın.